Bursa Büyükşehir Belediyesi özellikle yaz aylarının en önemli halk sağlığı sorunu olan sinekle mücadele çalışmalarını kesintisiz sürdürüyor. Bursa'nın on yedi ilçesinde bir buçuk milyon metrekaresi sulak alan olmak üzere yaklaşık iki buçuk milyon metrekare alanda etkin mücadele için teknolojinin tüm imkanları kullanılıyor. Sağlık Bakanlığı'nca Türkiye'de ilk onaylanan drone ilaçlama hizmeti de Bursa'da verilirken sineklerin üreme alanları havadan da ilaçlanıyor.